Merhabalar.
Ha, merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Müberra Hanım. Davetiyelerinizi getirdim, buyurun.
Bizi de nişanınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam.
Ama yani sizi davet etmeyeceğim de kime edeceğim? Müberra Hanım yapmayın. Beklerim. Şevket ne haber?
İyi, senden ne haber?
Hocam,
Sana sesleniyor.
hocam,
Efendim Seval Hanım.
hocam davetiniz için çok teşekkür ederim ama kusura bakmayın ben gelemeyeceğim.
Vallahi darılırım ama şimdi yapmayın ya.
Olur mu öyle şey hocam? Gelecek tabii ki.
Betül Hanım geldi mi?
Aa, he- henüz gelmedi hocam.
Ee, davetiyesini verecektim de.
Olur mu hiç öyle şey hocam? Siz bana verin, ben iletirim hocam.
Yok ben e, yüz yüze bir görüşeyim istiyorum. Geçen gelmeyeceğini söylemişti de belki fikrini değiştirir.
Peki hocam.
Neyse. Hadi Şevket görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Oo, hoca bize davetiye yok mu? Biz bu mahallenin insanı değil miyiz ya? Seval, Seval! Sana davetiyelerin kralını yapacağım. Böyle her şey ilk günkü gibi olacak. Beyaz gelinlik falan düşünüyorum. Ne dersin?
Hemen git. Hemen. Yoksa yemin ediyorum sana bu merdaneyi var ya kafanda patlatırım.
Ama ben şimdi ne dedim ki Allah aşkına lütfen ya. Ben ne dedim ben? Bak bütün genç kızların rüyası olan davetiye dedim. Beyaz gelinlik dedim. Bütün genç kızların rüyası dedim ya.
Ulan her genç kızın rüyası senin yüzünden kabusum oldu be. Bir git ya, git. Git yoksa yemin ediyorum sana var ya bunu, bunu kafanda patlatırım.
Tamam tamam sakin ol, sakin ol, sinirlenecek bir şey yok. Ya onu bir bırakır mısın? Onu bir bırakır mısın lütfen? Bak bundan sonra istediğin gibi bir adam olacağım. Her şey senin istediğin gibi olacak. Ayrıca şu kaşlarını çatma, sana gülmek yakışıyor. Evet, e, ben gideyim, sonra gelirim.
Gelme. Gelme Namık. Defol! Defol!
Affedersiniz, bir tane çay alabilir miyim ben?